Binlerce yıl önce Filistin topraklarında Nasıra adında küçük bir kasabada Meryem adında genç bir kadın yaşardı. Meryem içiyle ve dışıyla saf, temiz biriydi. Etrafındaki her şeyin Allah'ın iradesiyle olduğunu bilerek ailesiyle birlikte Tanrı'nın emirlerine uygun bir yaşam sürüyordu. Yaşadığı dünyada her şeyin huzur içinde olduğunu düşünürken bir sabah her şey değişecekti. Gün daha yeni ağarmıştı ve Meryem evinin sakin bir köşesinde derin bir dua için yalnız başına oturuyordu. Yavaşça kapı açıldığında o an içinde bulunduğu huzurlu dünyadan tamamen koparak bir anda karşısında beliren figüre odaklandı. Bu figür kollarını zarifçe kanatlandırmış, büyüleyici bir parlaklıkla etrafını aydınlatan Cebrail adında güçlü bir melekti. İlk anda korku kapladı Meryem'in içini. Kimseye görünmeden bir melek nasıl gelip de onunla konuşabilirdi? Ama melek sakin ve derin bir sesle şöyle dedi.
Meryem, Allah seni seçti ve seni temiz kıldı. Sen insanlık için büyük bir görev üstleneceksin. Rahminde yaratılacak olan çocuk, yeryüzüne gönderilmiş kutlu bir kelam olacak. Adı Mesih İsa'dır. O, doğruluğun simgesi olacak. Hem dünyada hem de ahirette seçkin kılınacaktır.
Meryem şaşkınlıkla zor bir nefes alarak sordu.
Ama ben bakireyim. Hiçbir erkeğe yakın olmadım. Nasıl olur da bir çocuk doğurabilirim?
Cebrail gülümsedi ve gözlerinde bir umut parladı.
Bu Allah'ın iradesidir. O, her şeyi dilediği gibi yaratır ve her şeyin gücü O'nundur.
Meryem melekle konuşmasının ardından Allah'ın kendisine verdiği kutsal görevi kabul etti. Ancak içinde büyüyen bu mucizevi bebeğin dünyaya geliş zamanı ve nasıl bir toplumda büyüyeceği konusunda endişeler taşıyordu. Kendi halkı bakire olarak bir çocuk doğurmasına ne tepki verecekti? Zamanla Meryem'in hamile olduğu belli olmaya başlamıştı. İçinde büyük bir sevinç ve mutluluk hissi doğarken bir o kadar da korku ve endişe içini sarıyordu. Kimseye anlatamayacağı bu mucize onun kalbini derinden etkiliyordu. Bir gün hamileliğinin sonlarına doğru halkından uzaklaşarak çöle doğru yola çıktı. Bu yolculuk onun için bir sınav, aynı zamanda bir yalnızlık ve zor bir süreçti. Hiçbir kimseyle konuşmadan, yalnızca Allah'a güvenerek zorluklarla dolu bu uzun yolculuğa adım atmıştı. Çöle adım attığı an Meryem yalnızlığın derinliğini hissetti. Ancak her adımında kalbinde bir güven vardı. Çünkü o Allah'ın planına güveniyordu ve o planın içinde mucizevi bir yaşamın doğmasına hazırlık yapıyordu.
Meryem, çölde bir kaya parçasına yaslanarak kısa bir süre dinlenmeye karar verdiğinde birden doğum sancıları başladı. Vücudu Allah'ın takdiriyle mucizevi bir şekilde doğum için hazırlanmıştı. Her sancı bedenini zorlasa da içindeki sabır ve teslimiyet duygusu daha da güçleniyordu. O an yalnızca Allah'a dua etti. İçinden gelen tüm duygularla ona sığındı. Gözleri gökyüzüne doğru yöneldi. Gönlünde sadece güven ve umut vardı. Tam bu sırada Meryem'e o sonsuz huzur ve güveni veren ses geldi. Allah'tan gelen o ses, onun kalbine huzur vererek "Üzülme" diyordu. Meryem bir anlık şaşkınlıkla gözlerini kapadı ve derin bir nefes aldı. "İşte senin altına bir pınar gönderdik. Ayrıca elini sağ tarafındaki dala at, o dalın meyveleri senin için düşecektir." O an her şeyin anlamı değişti. Allah'ın verdiği bu müjdeyle birlikte Meryem onun yönlendirdiği şekilde hareket etti. İlk olarak altına akmaya başlayan pınar suyu ile ona serinlik ve huzur verdi. Suyun sesi onu rahatlatan bir melodi gibi etrafa yayılıyordu. Meryem, Allah'ın kudretine şükrederek sağındaki hurma dalına uzandı. Elini o dalın üzerine koyduğunda bir mucize gerçekleşti. Dalın meyveleri yavaşça düşerek Meryem'in önünde toplanmaya başladı. Taze hurmalar doğumdan sonra ona güç verecek şekilde yere düştü. Meryem bu mucizevi yardımla doğumunu sağlıklı bir şekilde tamamladı. O an içindeki huzur kalbinin derinliklerinde Allah'a olan güveni bir kez daha pekiştirdi. Ancak doğumun ardından Meryem'in karşısına çıkan yeni bir sınav belki de en zoru olacaktı. Çünkü İsa'nın doğumu toplumun gözünde bir mucizeydi ama aynı zamanda bir gariplikti. Meryem, halkının bu doğum karşısındaki tepkilerinden korkuyordu. Bir bakire olarak çocuk doğurmak o dönemin toplumunda anlaşılması güç bir olaydı ve Meryem kendini bu soruların ve yargıların ortasında bulacaktı. Meryem'in gözünde ne kadar mucizevi bir doğum olsa da insanların zihnindeki şüpheler ve yargılar Meryem'i derinden etkileyebilirdi. Sosyal çevresinin baskısı ona sadece dışsal değil, ruhsal bir sınavda yaşatacaktı. Ancak Meryem, Allah'ın kendisine verdiği gücü ve sabrı hatırlayarak bu zor sınavı geçeceğine güveniyordu. Zira o her şeyin Allah'ın takdiriyle olduğunu biliyor ve ona olan güveniyle bu zorlukları aşacağına inanıyordu. Meryem, çocuğu İsa ile birlikte kasabasına geri döndü. Ancak halk Meryem'i görür görmez büyük bir şaşkınlık ve tepkiyle karşılaştı. Onlar Meryem'i suçlayarak ona şöyle dediler: "Ey Meryem, sen temiz ve iyi bir kadındın. Peki ya bu çocuk? Onu kimden aldın?"
Meryem şaşkın ve utanç içinde tek bir şey yapabildi. İsa'yı gösterdi.
Ona konuşma gücü verilmiştir.
Dedi. Ve o an İsa bebek konuşmaya başladı.
Ben Allah'ın kuluyum. Bana kitap verilmiştir ve beni peygamber yapmıştır.
İnsanlar bu mucizeyi görünce ne kadar büyük bir olayın şahitleri olduklarını fark ettiler. Meryem bu olayla birlikte Allah'ın her şeyin ötesinde bir kudrete sahip olduğunu ve her şeyin Allah'ın iradesine bağlı olduğunu tüm kalbiyle anlamıştır. Meryem, İsa ile birlikte yaşantısını sürdürmeye devam etti. Ancak bu mucizevi doğum ve İsa'nın peygamberliği sürekli bir şekilde halkın dikkatini çekecek ve ona büyük bir sorumluluk yükleyecekti. Meryem her zaman Allah'a dua ederek İsa'yı büyütmeye çalıştı. Allah İsa'ya büyük mucizeler gösterdi. İsa körleri iyileştirdi, hastaları tedavi etti ve ölüleri diriltti. Fakat bu mucizeler İsa'nın Tanrı'nın elçisi olduğunu açıkça gösteriyordu ve o Allah'ın izniyle bu mucizeleri gerçekleştirdi. Meryem her zaman bu büyük sorumluluğu taşırken Allah'a olan teslimiyetini her an hissetti. İsa'nın doğumu ve Meryem'in yaşadıkları insanlık tarihi için büyük bir dönüm noktasıydı. Allah'ın mucizesi olarak dünyaya gelen İsa sadece bir peygamber değil, aynı zamanda insanlara doğru yolu gösterecek bir rehberdi. Meryem ise Allah'ın en özel kullarından biri olarak bu mucizeyi taşımış ve tüm insanlığa örnek olmuştur. Bu hikaye her zaman bize bir mesaj verir. Allah'ın kudreti her şeyin üstündedir ve o her türlü mucizeyi yaratmaya gücü yetendir. Meryem'in sabrı, inancı ve teslimiyeti bizlere de hayatımızda karşılaştığımız zorluklar karşısında güç ve umut vermektedir.